Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorsanız biz iyiyiz. Ben köye geldim nenemgile. Nenemgil tarhana yapacakmış. Onlara yardıma geldim dayım olmadığı için. Nenem de sabah kahvaltısı yapıyordu, ona çekeyim dedim. Tamam neneciğim.
Açık mı onun altı?
Açık. Ne nineciğim, ne söylemek istersin?
Hı?
Seyircilerimize ne söylemek istersin?
Ne söylüyor? Arayı arayı bulsam izini, arayı arayı bulsam izini, izin tozuna sürsem yüzümü, sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Bir mübarek olsa, olsa da gitsem, Kabe yollarına yüzümü sürsem, yüzümü sürsem. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Bu kadar seyircilerim. Allah'a emanet olun.
Burada da Halil'in şeftalisi, eriği, üzümü, inciri, zeytin, tereyağı.
Aşağıdan yağ çıkarak oğlum.
Tamam. Halil. Halil. Ben gidiyorum, aşağı gidiyorum ben.
Aşağıya mı ineceğiz?
<laughs> Ben şaka yaptım ha, gitmiyorum aşağı. Gel içeride oynayalım gel. Gel. Hadi oyun oyna hele şöyle. Şş. Oyun oyna hele. Halay çek hele halay. Lan. Hadi hadi. Şöyle oyna hele bir kere. Bak giderim ha. Eve gidiyorum. Tamam bir kere oyna hadi. Burada burada. Burada oyna. Gel neneye bak bakalım ne yapıyor. Hadi sen bize yol göster yol. Yolu göster, ben yolu göster hadi bana. Gel gel de. Ha geliyorum ben de arkandan.
Aman ya baba
Ha.
abi bir iki dört ben zaten.
Tamam hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Açtım.
Baba.
Kapattım. Say hadi say.
1, 2, 4, 5, 6, bu.
Arkadaşlar geliyor.
Bu gidelim.
<laughs> Ama ben koşacağım, ben koşacağım.
Ama
Tamam bir daha say, ben saklanamamıştım.
5, 6, 9,
İçeri gitti arkadaşlar. Mutfağa girdi.
Aman abi dende bu dende hava bu dende.
<laughs>
Abi, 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 abi gel.
Hı. Ne?
Nerede?
Nineciğim şimdi yarın kaçta başlıyoruz tarhanaya?
Hı.
Yarın kaçta başlayacağız?
Yarın akşama başlar.
Akşam pişirik. Sabaha kadar durur.
He, sabahına da çekerik.
Abi, abi.
Sonradan da bir gün bekleyince öbür sabahta sereriz.
He.
Serirken de çekerik, pişirirken de. Dön, döverim ha.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ben geri gidiyorum ya. Ceyhan'a geri gideceğim ben. Sen beni sevmiyorsun. Yok, gideceğim ben.
Yok seviyor abisi, seviyor seni.
Tamam tamam, gitmiyorum gitmiyorum. <clears throat> Öpücük yolla hadi bana. Böyle yap. Yap. Bak. Ha tamam. <laughs> Arkadaşlar videomuzun bitmemesine az kaldı. Bu tepsinin hazırlanmış şekli. Burada incir var. Zeytin var onun altında. Şeftali, 2 tane erik, üzüm, karpuz, biber, patates. Ne bıçak da katmış, ne için kattığını bilmiyorum ama şimdi aşağı inelim, orada görüşelim.
Gel.
Buraya gel. Neye tükürdün sen?
Video mu çekiyorsun ya?
Bu gel kaçtı du.
Yoruldum. Şu tepsinin ibini öte çek biri.
Abi. Abi ya.
Ha şey, Bilalka.
Aya.
Ne?
Şey mi? Sofrayı mı?
He.
Hı.
Ha tamam.
Aba.
Tamam.
Abi abi.
Ben yok, sen niye şuraya koyamıyorsun?
Şu kaza kimin ya? Tut hatta birini keseyim akşama.
Bizim değil o, kendi evin.
Ha, yo ben sizin zannettim.
Abi bizim.
Nenem ikiyse kalsın, yemeyeceğim.
Ben abi bizim bu bizim bu bizim bu.
Ha bana mı verdin? Ver bana ver. Ben de susadım ya. Ben de susadım. İç hele bir. Oh.
İlker.
Oh. Oh.
Gelin oğlum gelin.
Oh.
Oha! Maşallah.
Kız yemek çok tok gel.
Maşallah. <laughs>
Aha bismillah unuttum.
Aa bismillah unutmuş şey.
Halil. Şu fıçının içine gir gel hele.
Oğlum yok lan.
Giriyor ha. <laughs> Saklambaç oynadığında oraya giriyor.
Şu bana su.
Ömer girdi.
Su ver neneme, su ver. Neneme su ver hadi, su ver. Su doldur neneme.
Ne ne.
Yapma öyle bak, giderim ha. Ben Ceyhan'a gidiyorum nene. Bugün valizimi ver, ben gidiyorum.
Ve ve ve.
<laughs>
I'm baby.
Al Emre abi.
Ha baban görür bu videoyu. El salla babana, el salla.
Emre, Kar Emre, Emre abi.
Öyle yapma. Öyle yapma. Ben gideyim mi? Tamam o zaman öyle yapma, tamam mı?
Ne?
Bak öpücük at. Bak bak böyle yap Halil.
Öpücük at diyor.
El salla, babana göndereceğim babana. Hadi lan. Küstüm o zaman ben gidiyorum. Nerede benim valizim nerede?
İçeride.
Tamam ben o valizi alayım gideyim hele. Gideyim mi?
Bak hele kaç kilo geldi oğlum.
7 kilo şey yaptı. 1 kilo da öylesine kaptı. O da benden olsun dedi.
Nene, ben
Patlıcan arkadaşlar. Kışlık yengem dolma yapacakmış onları kışın.
nene ben de şey.
Kışa hazırlık başladı.
Kızım baldır şey biber koydum da attım.
He,
Anca kurumaz bile ne sen gelene kadar.
al al.
Aha bu da kedimiz.
E o da kalsın.
Göster Orçan'la kedisini göster. Aha.
Gel.
Gelmiyor.
Şurada.
Gel.
Gel de baldırcan o yok.
Bu da Orçan'ın kedisi.
Arkadaşlar bu kedi
Cingan.
Zingar değil, bu kedi bir ara nenemin yanına geldi. Nenem normalde kediyi hiç sevmez.
Nene bakın dede.
Ama bu kediyi ne olduysa sevdi.
Nene.
Hep
Hı.
Dede dede.
ama kedi de akıllı maşallah. Ne atsan önüne yiyor. Patates bile yiyor.
He.
Nene dede baka.
Bazı kediler etten başka bir şey yemiyor. Doğrudan mı nene?
Neyi?
Ekmek atıyor yiyor vallahi. Helal olsun.
Alışmış, alışmış.
Bak atayım da hatta yediğini göstereyim size.
Alışmış, alışmış.
Anne ben de dede. Nene.
Ama bizim kediler böyle değil. Bunun yavruları da vardı. Yavruları gitti.
Nene benim dost çocuğu
Yine şu arkadaki tavuğun birini tutak da kesek ya. Bilal
Bizim de.
Nerede?
tavuğu. Şurada Bilal bir tane sarı tavuğu var. Onu yiyek.
Öyle mi?
He.
Tamam.
Yok lan o benim can dostum.
<laughs> O sen can dostun. Niye sen savaşa giderken seni koruyor mu?
Aba. Hasta döverim.
Halil. El sallasana hadi.
Baba.
Nene yaşa.
Bana bak bana.
El salla bak giderim.
Nene yaşa.
Bana bak.
Tamam nenem sallıyor bak. Hadi sen de yap.
Bay bay.
Babayı yap. Babay de.
<laughs>
Baba.
<laughs>
Baba öpüyorum seni de.
Bye bye baba.
Baba öpüyorum.
Bye bye. Hadi baba baba.
Babana ne söylüyorsun buradan?
Baba baba.
Babaçı baba de.
Emre baba.
Babam de.
I'm ready baba.
<laughs>
I'm ready baba. I'm ready baba.
Ha gitti gitti onların birini tut da kes.
Dada mama.
Aa onunla Bilal hanginin mi?
Yo.
He.
Yo. Bizim değil ki sizin bunlar. Ne bizim?
Lan gel lan gel lan.
Gel Halil.
İnşallah götünden ısırır.
Çayları unuttum ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Hayır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Nene.
Allah'a emanet olun.
Nene.
Hoşça kalın.
Nene.